Peki Dick Advocaat
Şimdi neyse ben geçeyim Dick Advocaat'a. Dick Advocaat epeydir Fenerbahçe'yi bırakmış durumda. Ben size olayı anlatayım. Dick Advocaat bir kere gelmek istemedi. Gelmek istemedi ama Fenerbahçe'nin ısrarlı çabalarının sonunda bir nokta sekiz milyon yıllık ücrete, şeylerinki hariç,
geldi. Yardımcıları mı?
yardım Korpot'la Mario B'nin, ee, Cornelius Pot'la Mario B'nin ee, alacakları hariç Hollanda milli takımını sattı eleştirileriyle birlikte Fenerbahçe'ye geldi. O zaman öyle eleştiriler vardı.
Doğru.
Geldiği zaman Fenerbahçeli yöneticiler dediler ki bizim bir tane çok kötü hocamız vardı. Bu hocamıza fırsat tanıdık. Adam daha Monaco'yu bile eleyemedi. Bugün yarı finalde olan Monaco var ya, onu bile eleyemedi. Ondan sonra e, bizim aslında kadromuz çok iyi. Bizde mükemmel bir futbolcu olan Emenike var. Olağanüstü bir on numara var, Salih Uçan filan. Sen bu takıma, ya
İyi bir kanat var, Stoch var.
İyi bir
bizde bir tek Stoch var. Efendim e, Hasan Ali var filan.
Tadından yenmez.
İki tane mükemmel sağ bek var.
Bir de Van der Fill'i aldık.
Ondan sonra şahane bir iki tane ön orta saha oyuncumuz var. Sen bu kadar bir de bir de hoca yok. İşte o da sen ol dediler. Ondan sonra e, Advocaat da tamam madem bu kadar iyi takım. Ben tanıyorum Salih Uçan'ı da işte Roma'dan şuradan buradan
bir milyon sekiz yüz bin euro var.
Kerim, Fenerbahçe'de son gelişmeler var mı orada?
filan demiş.
Şeyler.
Ondan sonra gelmiş. Adam bir bakıyor ki ya bunların büyük topçu dediği Salih işte o kadar da büyük topçu değil. İşte Emenike normal değil zaten. Ondan sonra Türkiye Ligi gol kralı var.
Sıkıntı var Emenike'de diyor.
Üç tane gol kralı var o, o esnada. Ki doğru.
Tabii Fernando da orada.
Sol.
Fernando, Atıf.
Atıf pardon.
Fernando Atıf, bir üçüncü gol kralı daha var.
Kim üçüncü gol?
Neyse.
Sol olmadı değil mi gol
Bir de
Sol olabilir.
kralı?
Doğru.
Van Persie var. Van Persie var işte.
Van Persie.
Bir de Van Persie var. Üç tane gol.
Sol da geldi.
Bir de Sov var.
Evet.
Sov daha yok. Sov yok. Sov yok daha.
Ha, sol yok mu burada?
Daha Sov yok. Neyse bakıyor adam. Ya bakıyor Van Persie bitik. Van Persie neden bitik? Birazdan onu anlatacağım.
Fernando topçu değil.
Fernando şişman daha o. Diyor ki ya sen ya kardeş diyor sen diyor daha hani çok temel bilgileri, tabii ben egzajer ederek anlatıyorum da hani çok temel bilgileri daha bilmiyorsun diyor. Sen diyor yani nasıl daha altyapıyı aldın diyor. Hocam diyor ben on beş yaşından sonra futbolcu oldum diyor Fernando. Yani yani ondan sonra filan derken
Şenol Hoca gol kralı yaptı bu arada o Fernando'yu. Onu da no, not, not düşelim.
Düşün ligin seviyesini.
işte bir milli takım oyuncusu var Volkan Şen.
Ya da Şenol Hoca'nın özelliğini.
Bakıyor bir tane hakikaten milli takım oyuncusu adam. Volkan Şen. Yani yalan bir şey söylememişler.
<laughs> Şener sağ bek, Hasan Ali
Tabii.
Filan hepsi milli takım oyuncusu.
sol bek. Milli takım.
Doğru.
Yani yalan söylenen bir durum yok. Ama heyhat <laughs> adama anlatılanla <laughs> gördüğü arasında şey var.
Gel gör ki diyorsun. Ya caps'ler yapılıyor ki, yapılıyor ya.
Ha.
İşte onun gördüğü, onun gördüğü aslında olan falan.
Ha filan. Aynen ha filan.
<laughs>
Filan öyle. Adam diyor ki ya bu ne biçim şey böyle filan. O sırada Fener'e gelen geçen tokatlıyor ligde.
Adam işte Salih'i koyuyor. Salih'e iki pres yapıyorlar. Salih dağılıyor filan. Alper'e Alper'e git diyor, ver pası ver, pası veremiyor filan.
Salih niye olmuyor bu arada?
Adam en son adam en son diyor ki ya kardeşim bak bu takımda ya böyle çıt kırıldım pasçılar var ya da topla alakası olmayan driblingçiler var.
Bursa, Bursa kazanıyor, Alanya berabere, Kayseri berabere.
Bir bu Volkan Şen diyor biraz yetenekli bir çocuk. Bunun da diyor şeyi sıfır. Yani mantalite, mantalite sıfır.
Finishing.
Yani şey yok.
Fundamental yok.
Ha, fundamental sıfır. Tamam. Filan işte ne yapayım ne yapayım filan derken bari biraz defa, <laughs> defans mefans ha hu Konya'dan galibiyetten önce diyor ki tamam ben anladım diyor yani.
Bir de Lens var. Araya Lens aldı adam kendi.
Şimdi o sırada diyor ki yönetim ne yapacağız? Ne yapacağız? Ya diyor işte bizde bir tane sol vardı sen işte.
<laughs> Bilmem.
<laughs> Çok iyi.
Bilmezsin.
<laughs> Diyor ki ya sizin bana anlattığınız gibi değil bu takım filan. Alabilirseniz bir sağ açık oyuncusu alalım diyor. Hani solda ben diyor o zaman Volkan Şen'i bak hep oynatıyordu, iyi hatırlayın.
Hı. Doğru.
Volkan Şen'i beğeniyor. Bir sağ oyuncu alalım diyor. Bir de diyor yani bir işte alabilirseniz santrafor arkası falan alalım. Neyse bunlar diyor işte sol gelecek çok iyi onu da sola oynatırsın santrafor filan. Neyse adam diyor iyi gelsin bari bari. Hani Musa Sow tanıyoruz yani biliyoruz. Musa Sow bir geliyor iki yüz elli kilo. Göbek böyle. Tamam mı? Ondan sonra adam diyor ki iyi peki hadi böyle olsun. Lens alıyorlar. Neyse bakıyor Konya'da ha hu filan bir sıfır bir sıfır yendi.
Topçunun tilla.
Adam dedi ki tamam ben anladım işi. Artık bir sıfır oynayacağım ben. Yani ben öyle rakip sahaya yerleşeyim. Set oyun oynayayım. Bütün Hollandalılar dört üç üç hastasıdır bak tamam mı? Veya dört iki üç bir hastasıdır.
E öyle yetişirler zaten.
dört iki üç bir veya dört üç üç.
Şota, Şota bile
dört üç üçle. dört üç üçle.
Ondan sonra adam bakıyor ki bunu oynayamaz bu takım. Ya bunu benim takımım oynayamaz diyor.
Maalesef.
O yüzden diyor ben diyor çekileyim. O sırada da büyük maçlar geliyor. Galatasaray maçı var.
Feyenoord'lar var, Manchester'lar var.
İşte Feyenoord'lar, Manchester'lar ha filan.
Ahu, gol mol.
Defanstakiler de bir iyi oyuncular.
Çok iyi oyuncu.
Yani defanstakiler defans yaptığı zaman iyi oyuncular.
Kjaer süper oyuncu.
Öne çıktığın zaman şey verenler, error, error veriyorlar.
Mavi ekran o kadar değil.
Neyse ama kapandım mı tamam.
İki tane de ön stoper var.
O sırada işte hepsi, hepsi de altı tane altılı paket güzel. <laughs> Altı, altı, altılı paket güzel.
Kaleci, kaleci de var.
Kaleci de filan hani çok iyi değilse de işte bir tecrübesi var, bilmem nesi var filan.
Zevahiri kurtarıyor.
Öndeki dörtlüde işte Lens var, bilmem ne var. Sol tarafta o zamanlar Volkan Şen vardı. O da bir ara o kadar çok kullandı ki Volkan'ı, Volkan bayıldı hatırlıyor musun? Sahada falan artık yürüyemeyecek hale geliyordu.
Tabii tabii.
Bu arada Salih'ten vazgeçti.
Neyse.
Volkan.
Salih Mali salladı. Alper'e de dedi ki sen hiç olmasa git gel şey yapsın yani böyle. Ozan Alper arasında zaman zaman değiştiriyordu o dönemde. <laughs> Neyse. Van Persie'yi ısrarla oynatıyor. Yani Lens, Van Persie biraz işte Alper, biraz Volkan Şen'le skor almaya çalışıyor adam.
O ara Sow hemen hemen hazırlandı.
Tabii.
Hemen hemen devreye girdi.
Skorlara da gelince adam dedi ki tamam abi ben şeyi buldum ya.
yedi dört
Ben dedi şeyi buldum dedi.
formülü.
Formülü.
Tamam sistem bu abi. Neyse o sırada yönetime diyor ki yönetim tabi uzağı hatırlayın o zamanları. Futbolun obrası.
Tabii.
İşte bulduk. Uzun yıllar birlikte çalışacağız filan.
Çıkmıştı. Tabii tabii. Manşetler vermiştik burada.
Buna diyorlar ki ya baba diyorlar ne istiyorsun falan. Abi diyor bak ben Lens'i buraya buldum. Sola da bir adam alın. Bir de bana bir sekiz buçuk numara alın diyor bak. on numara demiyor. Bana bir tane sekiz buçuk. Ya adam zaten baştan beri aynı şeyi söylüyor. Sol tarafta diyor bir adam alayım. Volkan'a güveniyordu ilk baştan. Baktı ki fundamental sıfır. Giriyor giriyor gol atamıyor. <laughs> E bir oraya Lens gibi bir şey alın. Bir de bir sekiz buçuk numara alın diyor.
Seni desteklemek için manşeti vereyim mi o konuyla ilgili?
Ver.
Transferler olsaydı şampiyonduk manşeti. Beşinci haber.
Transferin obra şey
Habertürk'ten.
futbolun obrasını versene.
Advocat'ın açıklamaları var.
Futbolun obrası var oğlum onu ver.
Şampiyonluğun gitme nedeni diyor transferlerin olmaması. Bak büyük ekranda verir misin Kerim? Biz görelim buradan. Transferler olsa şampiyonluk, şampiyonduk. Devre arasına aslında kafa kafa girmeyi başardık. Fakat arada istediğimiz transferler yapılmadı. Eğer transferler yapılmış olsaydı ben şampiyon olacağımıza inanıyorum. Maalesef yapılmadı. Daha sonra rahat geçirmemiz gereken maçlarda da puan kaybı yaşadık diyor.
Yaşadı. Sonra devre arasına doğru giderken bunları söylüyor.
Bu işte bu transferler yapılmadığı için diyor.
O sırada takıma tamamen hakim, yönetiminde Allah için desteği arkasında.
Hı. Transferleri istiyor.
Bu sırada Emenike falan gene her zamanki gibi arızaya bağlıyor. Anne anam hasta bilmem ne diye yalandan Nijerya'ya gidiyor. Nijerya'da nereye gittiğini biz Mehmet'le gördük. Bizzat gözümüzle gördük yani.
Videoyu değil mi?
Hakikaten ayıp ya.
Tamam mı?
Ayıp.
Ondan sonra adam da biz gördüğümüz şeyi adam da görüyor tabii yani.
Fenerbahçe Fenerbahçe ne dedi?
An
Fenerbahçe Spor Kulübü korumak için annesinin hastalığı var diye gitti diye yazılı açıklama yaptı.
Açıklama var.
ama ama Emenike o yüzden öyle izin alıyor zaten.
Ama izni aldı.
Hayır hayır. Yani Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu bu açıklamayı yaptığı
Evet.
Tabii.
halde belki Fenerbahçe biliyordu. Korumak maksatlı onu yaptı ya da gerçekten öyle kandı. Adam nerelere gitti biz biliyoruz.
Neyse.
Gördük yani böyle.
Advocaat da diyor ki ya bu kardeşim. Öbür sırada da öbürü de top oynayamıyor. Yürüyemiyor. Şener'e formaya kaptırmış. Dağın başında çıplak pozlar <laughs> vermeye gitti şeye. <laughs> Kurşavele mi, İsviçre mi bir yere?
Van der Wiel diyorsun.
Z F L'te mi bir yere gitti.
Öyle helikopter, helikopter.
Dağın başı. Ha, dağın başında çıplak
Nişanlısıyla beraber.
Nişanlısı helikopter böyle falan karmar.
fotoğraflar var ya dağın başında. Karda, boranda çıplak poz. Neyse.
Söylesem fotoğrafları alırdık.
Neyse. Adam diyor ki ya bunlarla mı uğraşacağım ben kardeşim? Bunları at.
Evet attı.
Bunları atıyor. Tamam, her şey yolunda.
A Atıf'ı bırakıyor.
Emenike dışarıda.
Hayır hayır daha Emeni Atıf'ı bırakmıyor.
Daha devre arası gelmedi.
Emenike. Daha devre arasında gelmedik.
Gelmedik tamam.
Atıf'la Van der Wiel'i atıyor dışarıya. Tamam mı?
Emenike.
Emenike ile Van der Wiel.
Emenike ile Van der Wiel'i dışarıya atıyor. O sırada işler iyi gidiyor. Fenerbahçe Beşiktaş'ta oynadı. beş puan farkı vardı.
Hı hı.
Kapatabilirdi. Kapatamadı. beş puan farkı devam ederken.
Ama Beşiktaş kaleye gelemedi.
Tabii.
Ha ama yani Fenerbahçe'de böyle bir gelişme var yani.
Bir şey olmuyor.
Bir yedi maç üst üste bir galibiyetler falan bir şeyler
Avrupa Ligi'nde devam ediyor. bir iki oluyor falan.
İyi gidiyor.
yani. Bir Beşiktaş beraberliği var. Fener Antalya'da paket etti Cüneyt Çakır. Tamam.
Alper'in pozisyonu falan diyorsun.
Fener Antalya'da bir güzel paketlediler. Paketleyince şimdi adam bir şaşırdı ya bu filan. O sırada transferle görüşmeleri de var. Bir, biraz puan farkı da kapanır gibi yani. Çok şimdi gibi değil.
Hı hı.
İşte diyorlar ki Mehmet Ekici gelecek işte ama Atıf gidecek. Tamam diyor, gitsin Atıf falan. Ondan sonra bir de diyorlar sana işte sol tarafa bir adam bakıyoruz. O zaman Yarmolenko haberleri vardı, hatırlayın.
Doğru.
Ama Fenerbahçe yönetimi, bak şimdi eleştiriyoruz transfer yapmadılar falan diye ama bugün finansal fair play'den onay aldılarsa onun yüzünden.
Doğru adımlar attıkları için.
Yani transfer yapmama gerekçeleri finansal fair play'di. Onu ayrıca konuşuruz.
Tamam.
Tam o sırada bir bakıyorlar ki Emenike şey affedilmiş.
Van der Wiel.
Van der Wiel.
Hesapta Dick Advocaat affetmiş.
Öyle der.
Öyle değil ama, ama, ama öyle değil.
Sonra Kayseri maçında ne oluyor?
Adam bir bozuluyor. Birinci kırılma burada. O zaman diyor ya biz aslında birinci kırılma Trabzon maçında oluyor.
Hangi olayda?
Trabzonspor maçında Fenerbahçe deplasmanında Trabzonspor'u üç sıfır yenerken bakıyor ki bazı futbolcular önünde basmış, <laughs> tamam mı?
Ha evet, o açıklama var.
Bazı Trabzon maçı, Trabzon maçı.
<laughs>
Kayseri değil mi oğlum?
Yok, Trabzon maçı.
Bravo.
Emin misin?
Eminim. Trabzon maçında bazı, hayır Trabzon maçında Fernando falan bir önünde basıyor, bir şeyler oluyor.
Kayseri maçı değil miydi ya? Kayseri maçıydı sanki.
Diyor ki oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Trabzon maçı.
Yani bizim sistemde.
Kayseri Serdar.
Hayır abi. Trabzon maçı. Trabzon maçından önce bir önde basın durumu çıkıyor.
Şuradan bakayım.
Eminim Trabzon olduğunu. üç sıfırlık Trabzon maçından bahsediyorum. Neyse anlıyor ki bunun önde basın diye bir, bir bazı arka futbolculara böyle inisiyasyon yapılmış. Hani silinler, çeşitli
Telkinde bulunmuş.
Telkin.
silinlerde bulunulmuş. Ya bizim takım önde basmadan çok defansif oynuyoruz filan. Neyse baba diyor ki abi diyor o zaman yani gideyim isterseniz yani siz benden daha iyi biliyorsunuz filan diyor.
Bana gerek yok diyor.
Artık anladınız herhalde. Yok ya öyle olur mu falan filan diyorlar. O sırada Emenike ile şey affediliyor. Adam ikinci kırılmayı yaşıyor. Sonra Kayseri maçında hakikaten Salih'le filan başlayacak. Ya Fener Kayseri'den dört tane gol yedi. dört bir yenildi. Bana göre şampiyonluk o gün bitti. Ya dev, dört gol yiyen takımın hocası maçtan sonra Fernando ile Salih önde bastılar. Niye bastılar anlamıyorum der mi? Orada bir mesaj verdi. O günden beri Fenerbahçe'de bir geleceğinin olmadığına karar verdi. Sonra da gerçekten devam etmek istemediğini de haftalar geçtiğince artık garantiledi, kesinleştirdi. Dick Advocaat.
Alanya'dan sonra da açıkladı.
Ve fakat biraz omuz masajı yaptılar. Hocam hemen işte tamam sene sonu gidersin şu bu. Ama tamam kontratımın gereğini yerine getireceğim dedi. Şimdi sonuç itibariyle sene sonunda ben görevi bırakacağım diyen adam. Bakın sezonun ilk maçında hiç söylemediği şeyleri söylemeye başladı sonra. Bu takımı ben kurmadım. Kendi kurmadığım takımla bir yere kadar gelmeye çalıştım. Bazı kararları ben almadım. Yönetim transfer yapmak istedi gerçekten ama yapamadı. Yani bunların hepsini duymaya başladık birdenbire. Bunlar Fenerbahçe kamuoyuna değil, dışarı kamuoyuna mesajdı.
Hmm.
Sonra ee, kupada Beşiktaş'a yenince
Hollanda basında röportajlar verildi.
bir kupa kupa hedefi çıktı ortaya.
Tabii.
Yol göründü çünkü.
Yani oradan sonra tamam artık yani diye baktı. Dedi ki şimdi adam, sen olsan da öyle düşünürsün. altmış dokuz yaşındayım. O saatteki o dakika içinde sene sonunda mesleği bırakmayı düşünüyorum. Türkiye'de kendi kurmadığın bir takımla Türkiye Kupası'nı almışsın. İki tane kupa var abi zaten bu ülkede.
Tabii.
Birini almışsın. Orada da başarısız olmadım dersin.
Üçüncüye de aday yapmışsın.
Orada da başarısız olmadım dersin. Dolayısıyla kupa hedefini koydu. Ta ki bu Hollanda milli takımı teklifi gelene kadar.
Hmm.
Şimdi diyor ki baba diyor ben diyor
Gullit'le beraber.
ben diyor otuz, bugün Mehmet söyledi Bip Spor'daki yayınımızda otuz dördüncü haftada bizim otuz dördüncü haftada Hollanda'nın maçı varmış. Ya orada bir takımın başında olayım ben. Kupa finali herhalde ondan önce mi olacak?
Bizim kupa, kupa finali sonra.
Sonra herhalde.
Sonra işte yani
O zaman hemen gitsin
Kupa
ama bir
diyorsun.
finali yirmi sekiz Mayıs'tı galiba, yedi Haziran ya da sekiz Haziran olabilir.
taraftan da bir başka haberler var. Yani kupayı almadan da kupayı da almadan da gitmem diyen diyor da bir taraftan da.
Yok olmaz.
Kafalar karışık.
Ama bence burada değil.
E şimdi kafada şey var tabii ya, iki bin on sekiz Dünya Kupası Rusya bir anda denk getiririm, son dörde kalırım, final minalde gelir mi diye düşünüyordur da.
Bir kere şimdi burada burada değil.
Dünya Kupası'nda.
Ama şöyle bak, Korpot'la Mario Been de burada değil.
Artık kafa tamamen... E şu anda ne yapıyorlardır? Hollanda milli takımının kasetleri vesaire maçlar
Şimdi Korpot'la Mario Been, Korpot'la Mario Been mesela Feyenoord maçlarında, Manchester United maçlarında oturup rakip falan izliyorlardı. Ha bir de bak. Bak bunu bütün yöneticiler yapıyor. Bunu yapmayın abi. Sadece Fenerbahçe yöneticileri değil. Şimdi diyorlar ki Del Bosque'de yapmıştı Beşiktaşlılar. Yabancı hoca diyorlar ki ya baba Türkiye'de üç tane takım var abi. Birinden biri şampiyon oluyor. Biraz da işte bir tane Trabzon var o. Üç buçuk tane takım var. Gel ya sen şampiyon yaparsın.
diyen yöneticiler var diyorsun.
Bütün hepsi böyle. Advocaat da böyle dediler. Advocaat da geliyor ya bu sizin anlattığınız kadar kolay bir lig değil kardeşim diyor. Vitor Pereira darmadağın oldu ya. Arap Ligi gibi bir şey zannediyormuş adam. Yani Arap Ligi'nin biraz iyisi. Anlatabildim mi?
Hmm.
Hani o Yunanistan Ligi'ni Avrupa'yı sayıyor adam yani. Türkiye Ligi acayip zorlu. İkinci hafta dayağı yedi şey burada Vitor Pereira.
Tabii.
Rize'de bir dövdüler Vitor'u. Zor kurtardı puanı muanı şey oldu. Ne oldum? Aman Allah'ım dedi. O hücum futbolundan falan vazgeçti adam.
Karavayev'i unuttunuz demiş Bağ Bey bu arada. Bir de Karavayev.
Karabeyev'i niye aldılar hiç bilmiyorum yani. Neden alındı? Niye aldı bilmiyorum. Karavayev ama yani bir harcama yapılmadan alındı. Yani F F P olarak harcama yapılmadan alındı.
Evet yani.
Herhalde Yarmolenko'yu alamıyoruz.
Karavayev.
Karavayev alın, Lens'i de solda oynatın falan gibi bir şey oldu, hoş olabilir.
Karavayev'den iyi on bin tane oyuncu var çünkü Türkiye'de altyapılarda dahi.
Neyse. Ee, Ama şu an burada değil. Oyuncular da Allah için saygı duyuyordu adama bak. Saygı duyuyorlardı.
Tabii Dick Advocaat yani.
Ama şimdi biraz saldım çayıra Mevlam kayıra koptular.
Artık koptular değil mi? Peki yorumlara bakalım.
Dolayısıyla Dick Advocaat'ın meselesi budur. Bence adamı göndermek lazım. E ya da adamla oturup bir konuşmak. Ya hoca gideceksen git de. Yok hakikaten kalacaksan biraz şey görelim ya. Ya burada oldun. Galatasaray maçındaki futbol nedir ya? Hadi orada ya Galatasaray'da yendim. Bir de yenilmedim. Bu senin mantığında doğru olabilir.
Öyle döndü.
Ama Başakşehir maçı nedir abi? Diye sormak lazım yani. Ama nasıl seneye yoklar. O yüzden hani çok da kırmadan, şey yapmadan sen söyle. Uluslararası bir ismi, isimle polemiğe girmeden ayrılmak da istiyor olabilirler.
Girmeden. Peki bu